Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir pilav tarifiyle geldim. Ayrıntılara geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bütün malzemelerimiz hazırsa başlayalım. İlk olarak tencerenin içerisine koyduğumuz yağın üzerine bezelyelerimizi aktarıp bir iki dakika kavuralım. Daha sonra üzerine havuçlarımızı ekleyip aynı şekilde bunu da bir iki dakika ka- kavuralım. Son olarak üzerine mısırımızı ekledikten sonra bu üç malzemeyi beş dakika boyunca kavuralım. iki su bardağı pirincimizi yıkadıktan sonra garnitürlerimizin üzerine aktaralım. Üzerine bir miktar tuz ekledikten sonra kavurmaya devam edelim. Pirinçlerimizi iyice kavurduktan sonra üzerine dört su bardağı su ekleyelim. Ve artık ocağımızın altını kısıp tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Evet, pilavımız hazır hanımlar. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.